Daha hala ders kitaplarında Şeyh Said Hazretlerini, Bediüzzaman Hazretlerini, İskilipli Atıf Hoca'yı, Muhammed Esat Erbili'yi hain olarak gösteren bir resmi tarih var ve bu çocuklara okutuluyor. Bunun aslı nedir? Bunun aslı hem yoktur, hem yoktur. Evet, hem yoktur, hem de buradan ben haykırıyorum, diyorum ki Şeyh Said'e bilmem İngiliz şu bu falan adamı diyenler, ajanı diyenlere lütfen elinize bir Şeyh Said Hazretleri'nin fotoğrafını alın, bir de kendi fotoğrafınızı ve Şeyh Said Hazretleri'ni şehit edenlerin fotoğraflarını alın, aynaya bakın, Allah aşkına söyleyin, hangisi İngilizlere daha çok benziyor? Bediüzzaman mı daha çok İngilizlere benziyor? İskilipli Atıf Hoca mı daha çok İngilizlere benziyor? Onun için lütfen bunları silin. Bugün bizim istirhamımız bu. Bu milletin bağrına bastığı, din adına, İslam adına emdiği, beslendiği şahısların üzerine attığınız iftiraları rejim, bu sistem lütfen oradan silmelidir. Özür dilemelidir, silmelidir. Ha, bazıları şey diyor, itibarı iade etme. Onların itibarı var. Siz kendi itibarınızı kurtarın. Eğer bu rejim itibar kurtarmak istiyorsa Şeyh Said'in itibarına dokunmasın. Onun itibarı kendisine yeter. Çıkın Allah aşkına bir dolaşın şu doğuyu. Her evde bir Said var ya. Ya Şeyh Said'dir ya Bediüzzaman Said'dir. Öyle değil mi? Söyleyin. Sokaklar Saidlerle dolu. Onun için bu Saidlerin kimsenin itibarını, kimseden itibar devşirmeye, dilenmeye yani hiç gerek yoktur. Yani kendiler kurtulacak. Eğer şey yaparsa, itibarlarını özür dilerlerse, biz hainlik yaptık. Asıl biz hainiz. Biz söz verdik. Sözümüzde durmadık. Biz geldik doğuya, tarihçilerin anlattığı gibi. Biz geldik doğuya İstiklal Savaşı'ndan önce. Eğer beraber olursak, beraber çarpışırsak, Kur'an'ı koruyacağız, şeriatı koruyacağız, hilafeti koruyacağız dedik. Söz verdik ama savaş bitince bunların hepsini kaldıran biziz, en büyük hain biziz diye ilan etmelidir bu. Öyle değil mi arkadaşlar yani? Bu yanlış mı yani? Bu böyledir. Bunu başka şekilde anlatmaya gerek yok yani. Efendim yok şaka kanundan önce yazdıydı da sonra yazdıydı da bizimkiler de şey. Evvel yazdı, sonra yazdı, ne olacak lan, özür dilerim. İskilipli Atıf Hoca, Allah rahmet eylesin. Onun için muhterem kardeşler, biz kimseden itibar dilemiyoruz. Bizim yanımızda, bu ümmetin yanında Bediüzzaman'ın da, Şeyh Said Hazretleri'nin de, Muhammed Esat Erbili Hazretleri'nin de hepsinin izzeti de vardır, şerefi de vardır. Evet, benim vaktim doldu, ben bir şey daha söylüyorum.